Şimdi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi günümüzde irfaniyet ve kemalatıyla tanımak mümkündür. Şöyle bir nazar atalım. Asr-ı Saadet'e gidelim. Asr-ı Saadet'te Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabeleri irşad ediyordu. Sohbetleriyle, her türlü müşterek beraber yaşamalarıyla onlara hak vakit anlatıyordu. Bir gün alem-i ahirete intikal etti. Yerine vekalet eden veyahut da halife olarak seçilen Ebu Bekir Sıddık geçti. Halifesidir. Herkes ona tabi oldu. Ondan sonra Hazreti Ömer geçti halife olarak. Bu sefer ona tabi oldu. Hazreti Osman geçti ondan sonra. Ona tabi oldular. Hazreti Ali geçti, ona tabi oldular. Halifelerine geçtiler. Şimdi sahabelerden hiçbiri demedi ki biz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme tabiiz, size tabi olmayacağız demediler. Dediler mi? Demediler. Çünkü halifelerinde de Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ilmi vardı, ahlakı vardı. O yücelikleri onlar da sergiliyorlardı. Birisinde sıddıkiyet galebe çalmış, birisinde adalet galebe çalmış, birisinde edep, haya galebe çalmış, birisinde irfaniyet ve kemalat galebe çalmış. Ama bunlar hep Resulullah Efendimizin birer yüzüydü. Peki o zaman halifeler demindeyken hiçbir sahabe biz o ölen Muhammed var ya, o Muhammed'e tabiiz biz, Hazreti Muhammed'e tabiiz demediler. Çünkü biliyorlardı ki onun halifeleri de onun vekili aslı olduğunu gördüler. Çünkü zandaki, hayaldeki bir Muhammed irşad etmez insanları. Zandaki, hayaldeki bir Cenab-ı Allah'a inanmak da insanı vuslat buldurmaz. Siz Allah'ın zatını ve mutlakiyetini düşünmekle zanna hayale çıkıyorsunuz. Halbuki sıfatlarındaki tecellisiyle, isim, esma alışının ve fiilleriyle kendisini ishar eden o Cenab-ı Hakk'ı tasvir etmiyorsunuz. Onu görmek istemiyorsunuz.
Bize kolay gelen zanda, hayalde herkes bir Allah var diyor. Ona kayıveriyoruz. Bu da bizim eksikliğimizin ta kendisi oluyor. Yani günümüzde de Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i hayalde canlandıranlar, hayalde kabullenenler Hazreti Muhammed'den hiçbir zaman irşad olamazlar, ondan istifade edemezler. Edemiyorlar da. Satırlardan öteye de geçmek mümkün değil. Buhari okuyun, Müslim okuyun. Yedi ciltlik olan Muhtar şey, onu okuyun. Göreceksiniz ki bu bilgiler ilmin ötesine geçirmeyecektir. Ama bunları bilip de bunların canlı birisinden bu tahsili yaparsanız onda görerek, ondaki görmeyi ve kendinizde onda görerek aynel yakinliği kendinize de gönlünüzde zevk ederek hakkal yakinliği zevk ederseniz o zaman taşlarda aramazsınız. Öyle sanırdım ki ayrıyem, dost gayridir ben gayriyem, benden görüp işleni bildim ki o canan imiş. Taşlarda aramaya gerek kalmayacaktır. Bizzat her nerede bulunsanız onunla görüşmek, her nerede varsa onunla sevişmek, onu tanımak şerefine nail olacaksınız. Şu halde ilimle bir yere kadar gelinir ama ilmin ötesinde bu zevklere sahip olmak istiyorsanız o zaman Muhammed'i çok iyi tanımanız, taklidi bir sevgi değil Muhammed'e, tahkiki bir sevgiyle ona sarılmanız gerektiği ortaya çıkacaktır. Çünkü bir kişinin Muhammed elbisesini giymesi demek, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin güzel ahlaklarını bütün sıfatlarından sergilenmen demektir. Siz duyuşunuzda, görüşünüzde, konuşmanızda, her türlü hareketlerinizde o Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin o yüceliklerini sergileyemiyorsanız onun elbisesini giymemiş, giyme, giymemişsiniz demektir. Onun için Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi tanımak ancaksın ve ancaksın tevhid yolundan geçer. Onu bilenlerden tahsil edin. Nereden? Her neredeyse. İlle şurada vardır da burada yok değil. Her kimde varsa onu oradan tahsil edin. Ama kendi insanı aslınızı öğrenin. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sende olduğunu idrak et. Cenab-ı Hakk'ın sendeki tecellisiyle daima onunla beraber ol. Hazreti Muhammed'in sendeki tecellisiyle daima onunla beraber mevcut olduğunun idrakına var.
İşte bu idraka, bu sevgiye sahip olursanız o zaman Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i de gönlünüzde Rabiül Evvel ayının on ikinci gecesi, İsneyn gecesi olan o gecede kendi gönlünüzde doğurmuş olursunuz. Neden Sefer ayında doğmadı? Neden başka bir ayda doğmadı da Rabiül Evvel ayının on ikinci gecesinde doğmuştur Hazreti Muhammed? Dikkat ederseniz Rabiel demek rağbetten gelir. Kul ne zaman rağbet ederse onun evveliyatında Muhammed'e karşılar. Muhammed'i görür de ondan. Rabiül Evvel demek rağbet eden, Hakka gönül vermiş olan kişilerde zuhur eder bu. Rağbet etmeyenlerde tecelli etmez. Onun için Rabiül Evvel'de doğmuştur. Ey kardeşim, sen de o rağbetinle Muhammed'i kendinde bulursan o zaman hiçbir zaman ondan ayrılmazsın. Senin kemalat sıfatların sendeki Muhammedliktir. Yoksa telefon direği gibi Muhammed'i bir cesetle görmek istiyorsan o altmış üç yaşında on dört asır evvel bu alemi terk etti. Suret değil Muhammed. Muhammed demek suret. O zaman geçerliydi. Bugün Muhammed'i Nur Muhammediyesiyle tanımaya bak. Hakikat-ı Muhammediyesiyle tanımaya bak. Sen Nur-u Muhammediye'den bir şey algılayamıyorsan, Hakikat-ı Muhammediye'den bir şey algılayamıyorsan, Muhammed'i ebediyen tanıman da mümkün değildir. Onun için Cenab-ı Allah bizleri Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i layıkıyla tanıyan, onunla sevişen, daima onda o olma zevkine erdiren kişilerden eylesin. Çünkü Mevlid Kandili, her sene Mevlid Kandili kutluyoruz. Biz Muhammed'i tanıyamadıktan sonra durmadan kutla. Bu geceler aslında bize o Hazreti Muhammed'i tanımak için birer vesiledir.
Camı ört.
Sen ne zaman tanıdın?
Arkandaki camı ört. Yani sen rahat ediyor musun?
Hazreti Muhammed'i ne zaman tanıdın? İkindi vakti tanıdın. İkindi vaktinde işte Mevlid Kandilin seni. Sabah tanıdın. Sabah vakti senin Mevlid Kandilin. Dikkat ederseniz kandiller hep gecelerde zuhur ediyor. Neden? Çünkü gündüzler kesreti, geceler vahdeti remzeder. Vahdet zevki sizde idrak ettiği zaman ancak onu görürsünüz. Yoksa gündüz görülmez o.
Kesretteyken bu kadar insanda ruh var. Ruhu görüyor musunuz? Çünkü cesetler, isimler engel oluyor. Göremiyorsunuz. Ama siz bu cesetleri yok ettiğiniz, etseniz, şöyle bir tefekkür edin. Herkesin ruhunu bir olduğunu görürsünüz. Vahdaniyetiyle sizlerde, bizlerde tecelli ettiğini gördüğümüz zaman işte o zaman o vahdettir. Hangi masada tecelli ederse etsin, o odur. Onun için biz Ehli Beyt dediğimiz ki Ehli Beyt de Allah tarafından kullara verilmiş bir amanettir. Resulullah Efendimiz diyor ki Cenab-ı Hak size iki şey bıraktım. Biri Ehli Beyt, biri Kur'an. Kur'an da Ehli Beyt'tir. Ehli Beyt de Kur'an'dır zaten. Fakat Kur'an'ı yalnız mushaf olarak algıladığımız için belki orada biraz yanılıyoruz. Neden? Çünkü Kur'an-ı Kerim üç türlüdür.